Herkese merhabalar. LGS 2021 tayfa ile Startfen'le liseye koşmaya devam ediyoruz. Eylül ayı macera kampında din kültürü dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Neler var? Yeni nesil soru videolarımız var. Konu anlatımlarımız var. Aylık programımız, rehberlik videolarımız var.
Hocam aşk olsun, beni unuttun.
Ya pardon hocam, siz de buradasınız. Hoş geldiniz. Ne demek yani?
Hoş bulduk.
Hep birlikteyiz. Şimdi şunu yan tarafa koyuyoruz. Bugünkü konumuz nedir? İsmail Hocam görüyorsunuz. Bugünkü konumuz nedir burada?
Kader ve kaza inancı.
Evet. Kader ve kaza. Bizim hepimizin bildiği bir şeyler vardır. Kaza geliyorum demez. Sonuçta nedir? Biz o halk tabiriyle alakalı işimize devam etmeyeceğiz tabii. Bunların dini anlamda, din kültürü dersi için bir takım terimleri vardır. Kader nedir? Kaza nedir? Ve biz bunu birleştirince kader ve kaza inancı olarak söylemiş oluyoruz. İlk başta kaderden bahsetmiş olacak. Sonra da kazadan bahsetmiş olacağız.
Alnımıza yazılan yazı diyelim mi hocam?
Diyelim ki bu alnımıza yazılan yazıdır. Bu ise nedir?
Sonucudur.
Yazının ortaya çıkması sonuçtur. Yani kader alın yazımız, kaza ise onun meydana gelmesi.
Evet.
Tamam. Şimdi şunu yan tarafa koyuyoruz. İsmail Hocam şimdi burada görüyorsun. Kaderin, kazanın biz tanımlarını vermişiz. Birinci olarak şurada rengimizi de değiştirelim. Biraz daha böyle yeşil bir renk verelim ona.
Tamam.
Kader neymiş? Okuyabilir misin hocam oradan?
Allah'ın her şeyi belli bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde programlamasıdır.
Ya
Aslında hani kabaca alnımıza yazılan yazı.
az önce
Evet, yani aslında bu tanımı karşılıyor gibi.
şimdi bak burayı çizmiş olduğum programlanması. Neyin? Allah'ın her şeyi belli bir ölçü. Şimdi bunu kırmızıyla almış olayım. Kader dediğin zamanlar muhakkak bir ölçü vardır. Yani Allah'ın bütün her şeyin programını bir ölçüye göre yapmış olması. Bu onda ne vardır aynı zamanda? Ona da farklı bir renkte verelim. Bir düzen vardır. Bir uyum vardır. Yani kader deyince temel noktamız ölçü. Bu düzen ve uyuma göre programlama yapılır. Şu kelimeyi de ekleyebilir miyiz hocam? Ahenk.
Zaten evet, eş anlamlısı. Evet, uyum eş anlamlısı, evet.
Kesinlikle doğru dedin. Eş anlamlısı. Şimdi sorularımızda bazen din kültürü sorularında cümle içinde düzen, uyum, ahenk, ölçü kelimelerini görüyorsak cevap nedir hocam?
Kader.
Kesinlikle kaderdir. Şimdi geçelim bir alt bölüme. Bu kaderle programımız çizildi. Bunun meydana gelmesi aşamasına gelmiş olduk. Şimdi ben burayı işaretlemiş oldum. Bu nedir hocam? Okuyabilir miyiz buradan?
Zamanı geldiğinde olayların bu programa uygun olarak gerçekleşmesidir. Mesela işte 10 yıl sonra Programlanmışız. 10 yıl sonra o programlananın sonucu çıkması.
Evet. Sonucu şimdi kaza, yani bizim hepimizin bilmiş olduğu işte araba kazası, değişik kazalar. Hayır, aslında bu anlamda değil. Şimdi burada kader kısmında belli bir ölçüye göre bir program yapıldı değil mi?
Evet.
Bu programın zamanı geldi şimdi.
Programın evet geldi.
İşte 10 yıl sonra, 5 yıl sonra.
İşte ölüyorsak ölüyoruz. Sınav kazanıyorsak kazanıyoruz.
Evet.
Ne bileyim, arabayla kaza yapıyorsak <laughs> yapıyoruz.
Şu anda mesela bir program yapıyoruz. Nedir?
Evet.
Eylül ayından başlamışız.
Program yapıyorsak yapıyoruz. Aynen.
Eylül ayından başlamışız. Macera programı.
Aynı bizim macera kampını planlamamız gibi.
Evet.
Planladık ve evet mesela LGS Haziran ayı içerisinde, mesela Eylül'de macera kampı yapıyoruz.
LGS ne zaman?
Diyoruz ki 7 Eylül'de başlıyor.
Evet. Bu kader.
O kader, onun gerçekleşme anı aslında kaza olacak yani.
İşte bu nedir? Allah'ın takdir etmiş olduğu ölçülerde meydana gelmiş olması.
Evet.
Kaza zamanı geldiğinde bu programa uygun olarak gerçekleşmesidir.
Evet.
Bu programın dışında bir şey değildir. Şimdi buna bir örnek verecek olursak, bunun çok belirgin bir örneği vardır. Birçok kitapta da geçmiş olan bir örnektir bu. Yağmur örneği. Yağmurun yağması ile ilgili yasaların programlanması. Yani yağmurun yağması aslında nedir?
Kader.
Suyun buharlaşması.
Evet.
Buharlaştıktan sonra işte belli bir ısıda yükselmiş olması.
Evet.
Sonra soğumaya başlamış olması.
Evet.
Bu işte kaderdir. Şurayı yazdık bak.
Yağma anı da kazadır.
Evet. Zamanı gelince yağmurun yağması kazadır.
Kazadır.
Şimdi bir daha alalım hocam buradan. Örnek. Yağmurun yağması ile ilgili yasaların programlanması
Evet, yani bizim dünyanın hareketleri olarak algıladığımız şeyler aslında bir program dahilinde oluyor, çerçevesinde oluyor.
çerçevesinde meydana gelmiş oluyor.
Onların gerçekleştirme anı da kaza oluyor.
Şimdi mesela bak burada bir örnek vermiş. Deniz, bunu bir Karadeniz olarak da algılayabilirsin. Denizden şöyle bir rüzgar esiyor.
Evet.
Rüzgar eserken şuradan böyle bulutları falan getirdi. Şuraya kadar geldi bulutlar.
Evet.
Belli bir ısıya kavuşmuş oldu. Belli bir ısıya kavuştuktan sonra, geldikten sonra ne olmuş oldu? Şuradan şöyle aşağı doğru bak yağmur yağmaya başladı.
Evet, iklim, biz bunu fende de gördük. Mesela iklim ve hava hareketleri diye aslında o programı anlatıyoruz biz.
Evet. Aslında bu resim coğrafyada yamaç yağışı veya orografik yağış diye görebileceğimiz bir durumdur.
Evet.
Veya buna şunu diyebilirsin fen bilgisinde, su döngüsü.
Tabii.
Biyolojideki su döngüsü.
Bu bir kaderdir.
Bu bir kaderdir. İşte o su döngüsünün oluşmuş olması, o programın yapılması. Zamanı gelince yağmurun yağması, bak rüzgar onu, işte o program içerisinde rüzgar buraya kadar getirdi.
Evet.
Sonra yağmur yağdı. Tekrar ne olmuş oldu? Aşağıda buharlaştı. Tekrar yukarı çıkmış oldu. Tekrar rüzgarla böyle yukarıya doğru çıkarılmış oldu. Sonra yağmur yağmış oldu. Şimdi bunlarla ilgili soruları çözerken hocam nasıl çözeceğiz? Burada ayetlerden bahsetmemiz lazım. Genelde bir takım ayetler veriliyor. Hocam ayeti okuyabilir miyiz oradan bir?
Tabii ki de gökten bir ölçüye göre suyu indiren odur. Biz onunla kupkuru ölü bir memlekete hayat veririz. Bu bir kader aslında. Bir program yapılmış yani.
Yani işte bu bir ayet. Kur'an-ı Kerim'den alınmış olan bir ayettir.
Evet.
Sorularımızda böyle ayetler veriliyor. Ona göre örneklendirme veya yorum yapmamızı istiyor.
Evet. Kaza mı kader mi diye sorular geliyor.
Evet. Şimdi bak gökten bir ölçüye göre suyu indiren odur. Odur Allah.
Evet. Allah'tan bahsediyoruz.
Kader yani orada.
Evet.
Allah'ın o kaderi. <coughs> Pardon.
Biz onunla kupkuru, yani çöl olarak düşün.
Evet.
Yağmur yağdığı zaman nedir? Ölü bir memlekete hayat veririz.
Evet.
Hocam edebiyatta mesela çıkar. Su abi hayattır. Hayat kaynağıdır.
Tabii, tabii, tabii.
İşte su olduğu zamanlar ne olmuş oluyor? Orada hayat meydana gelmiş oluyor.
Tabii.
İşte tekrar edersek bu programa göre yağmurun yağmadan önce oluşmuş olan düzeni, onun programlanması kader, yağmurun yağması nedir? Kazadır.
Kazadır.
Şimdi bunu kenara gönderelim hocam. Şimdi burada 3 tane terim görüyorsunuz hocam. Bunları bir terimleri okuyabilir miyiz?
Tabii kader 3 kısıma ayrılmış. İlim, irade, kudret.
Tamam hocam, şimdi bu kadar durabilirsiniz. Biz bunu kaderi ilk başta ortaya aldık. Çünkü bizim temel noktamız orası.
Evet.
Bak, onunla ilgili bir ilim, irade, kudret.
İlim dediğimiz bilim yani aslında bilmek.
Bilmek.
Evet.
Şimdi hocam şöyle diyelim. Bunlar aslında Allah'ın sıfatları olarak da bilinir.
Evet.
Yani Allah'ın din kültürü kitaplarına geçer zati ve subuti sıfatları olarak. Bunlar sıfatları içerisinde olanlardır. Şimdi birincisi ilim demiş olduğumuz bilmek Allah'ın bütün her şeyi bilmesidir.
Evet.
Yani onun bilgisi dahilindedir her şey.
Yani her şey onun bilgisi dahilinde olur.
Onun bilmemesi diye bir olay yoktur. Hatta biz çocukken şöyle örnekler verilirdi bize yaşlarımız tarafından.
Evet.
Yani karanlık bir gecede diyor, siyah bir karıncayı diyor, siyah bir taşın üzerinde Allah görür.
Tabii.
Onun sesini duyar.
Evet.
İşte bunun meydana gelmiş olması, bunun bilinmesi. Ve hocam şu duvarın arkasını sen görebilir misin?
Göremem.
Ama bu Allah'ın görebileceği, bilebileceği bir şeydir.
Tabii. Tabii.
İşte bunları biz düşündüğümüz zaman bizim bilgimiz sınırlı. Ama Allah'ın bilgisi nedir?
Sınırsız.
Sınırsızdır. İşte bütün her şeyi bilmiş olması. Sonra nereye geçmiş olduk? İrade. Hocam bu alt tarafı okuyabilir misin? Ne diyor orada?
İrade Allah'ın her şeye gücünün yetmesi.
Allah'ın her şeyi gücünün yetmesi.
Evet, dünyadaki, daha doğrusu dünya demeyelim, evrendeki her şeyin, her şeye gücü yeter.
Evren. Sadece ne diyelim yani galaksi, samanyolu ne dersen de hocam.
Tabii evren diyelim.
Yani mesela Fatiha'da geçen 18.000 alem diyor.
18.000.
Bu 18.000 alemde olan olmayan bütün her şey ne varsa bunlar Allah'ın bilgisi.
Evet.
Yani biz bunlardan bahsederken hani bizim de söylemiş olduğumuz 5 duyu organı, soyut somut olaylar var ya.
Evet.
Bunlar Allah'ın bütün hepsi takdirinde.
Evet.
Biz mesela soyut olan şeyleri göremeyiz.
Evet.
Sadece hissedebiliriz. Ama Allah bunların hepsini görür bilir. İrade de Allah'ın her şeye gücünün yetmesi işte nedir? Yapabilme gücü. Bizim bir sınırımız vardır.
Evet.
Yani ne yapabilirsin mesela? 20 kiloluk bir şeyi kaldıramayabilirsin bir çocuk. Ama bu nedir? Allah'ın öyle bir düşüncesi ya 20 tonluk bir şeyi kaldırabilir.
Kaldırabilir.
Yani bunun olması ile ilgili ve olmaması ile ilgili bir durum yoktur. Sonra kudret. Allah'ın dilemesi hocam. Dilediği şekilde de yapmasıdır. Mesela şöyle diyeyim ben size hocam. Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresi vardır.
Evet.
Duymuşsunuz. Kur'an-ı Kerim'in kalbi diye de geçer.
Evet. Tabii biliyorum, evet.
Yasin suresinde şöyle bir şey vardır. Ol der, olu verir.
Olur.
Hatta onun Arapçası Yasin suresinde şöyle geçer. Kün feyekün. Yani ol der diyor, olu verir. Onun için bir problem yoktur.
İşte bu da Allah'ın nedir? Kudretidir.
Evet.
Dilediğini, dilediği zamanda meydana getirmiş olmasıdır. Arkadaşlar bugünlük buraya kadar gelmiş olduk. Şimdi toparlamış olalım. Biz nelerden bahsetmiş olduk? Kader, kaza ve kaderle ilgili bir takım terimlerden bahsetmiş olduk. Bir dahaki dersimizde ise ne yapmış olacağız? Allah'ın her şeyi bir ölçü içinde yarattığından bahsetmiş olacağız. Bir de evrensel yasalardan bahsetmiş olacağız. Hatta biz onlara sünnetullah diyoruz. Tekrar bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler hepinize.
Herkese hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyoruz.